Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Örümcek Adam oyunu oynayacağız. Bakın bu benim. Güçlüymüşüm ben. Uçuyor. Şimdi asıl olay başlıyor. Örümcek Adam onları kurtarıyor. Gel, gel. Kodum. Vurduk bunu arkadaşlar. Bunu da vuruyoruz. Buna da bir tane uçan tekme koy. Al sana. Daha büyük bir savaş. Neler oluyor? Tamam, öğretme öğretme, biliyoruz kardeş. Şimdi buna basıyoruz. İkiz diyor. Al diyor. Tamam. Şak. Al. Bunlar da sana. Ha, bu da sana. Ha, bu da sana. Al. Bu da sana. Bu son yumruk da anam için. Bakalım. Oo, artistik yapma lan bana. Ha, bu da babam için. Oo, bayağı baba. Oo, Iron Man yardıma geldi. Adam. Ha, bu da ha, bunda ha, bunda sen hakikaten al. Al. Sen kapalı kal iki dakika. Aha, işi bitti. Saldırana vurmazdık normalde. Ama sizle bire kaç geliyorsunuz? üç dört geliyorsunuz bire karşı. Oo, kütüphanede de savaş çıktı. Yo, bankaymış. Şimdi tamam, anladık. Emir verme bana.
Aa, yakışıyor mu lan silahla gelmek ağlı birine? Ben örümcek adam ama kostüme bakın hele. Arkadaşlar bu ne biçim kostüm? Örümcek adam değil sanki, daha çok motorcu bir tipe benziyor. Duvarlara tırmanabiliyor muyuz? Şöyle işaretler var. Nasıl oluyor tam olarak çözemedim. Oo. Gel bakalım. Gel. Gel sen de gel. Gel. Kötü adamlarsın. Ulan yakışıyor mu lan silahla gelmek? He? Gel bakalım. Sen de gel. Gel şöyle kroşe yumruk. Tam olarak çözemedim şimdi. Şu noktalara nasıl gidilir? Gerçi oradayım sanki. Hep böyle uçmak istemişimdir. Seni gidi yaramaz huysuzlar sizi. Silah çektin değil mi bana çakal? Dayı sen kime sıkıyorsun? Bir kişi daha varmış. Al bu da senin için. Şişko gelme şişko. Korkacağımı mı sandın lan? Al sana. Bak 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 artistliğin kime lan senin?
Bakalım adamı nasıl geberteceğiz? He? Vuruyoruz vuruyoruz. Ölmüyor derken öldürdük bile. Bankadan çıktı, Iron Man geldi. Bir şey daha attı. Derken bir düşman Gatgıt mı? Ne? Öyle bir şey. Sen hayırdır lan? Çık lan üstümden. Sen hayırdır? Ne pezevenk senin. Normalde kızlara vurmak. Aa, yok oluyor da. Işınlanıyor. Seni bekliyorum, gel gel öpeceğim. Mesajı verdi bana arkadaşlar. Heh. Hadi bakalım. Durduralım şu arabayı. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo. Iron Man yardıma geldi. Helal be sana. Oo. Şimdi sıçtınız işte lan. Hep Iron Man olmak istemişimdir. Şimdi kim lan onlar? Örümcek adama dokunan ibne pezevenkler siz misiniz lan? Ve bak benim de var. İbne pezevenkler sizi. Artistiniz kime lan? Bak benim de var, benim de var. Bak izle. Ah bak. Helal be sana, buralara kadar tek başına geldin ama sonradan Iron Man yardım etti. Şuna basmamı istiyor. Bir de şuna. Bir de buna. Oo, ağ makinesi yere koyuyorsun. Üç kişiyi birden ağ atabiliyor. Hmm. Bu niye düz uçuyor ya? Bir kişi daha var. Örümcek adamı daha çok seviyorum. Uf.
Ama oyunda tabii ki Iron Man ben değiştirmiyorum arkadaşlar, kendi kendine elim çarpıyor. Oo. Bu makineyi herhalde parçalamamız lazım. Yapalım o halde. E kontrolü bana versen. Al sana burada kroşe. Bunu da vuralım. Dayı yakışıyor mu sana lan? Yumruklu birine silahla gelmek. He? He? Artist. Al bu da sana kroşe, tekme, yumruk. Bak, bak bende ne var. Bak. Bak bir daha. Oo. Şehrin neredeyse yüzde kırkını falan kurtardık şehrin. Oo, tek alot. Bunları almamı söylüyor. Heh. Şimdi uçalım ve düşmanların yanlarına gidelim. O ne? Sarı bir şey görüyorum orada. Bu da yeni bir pezevenk. Oo. Sen ne demek? Al. Bak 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 ne ne var? Bak bak yumruk tekme. Tekme atmıyor ama. Bak bende yumruk var. Bak bak işini çok da uzun sürmedi işini bitirmek. Neyse şuna basıyoruz. Claim. Next. Aldık diyoruz. Yeni düşmanlar burada. Şehirden ne istiyorsunuz? Bu var ya bir patlasa şehrin tamamını yok eder. Bunun icabına örümcek adam bakması lazım. Bak bak kral bak. Sen de örümcek ben de örümcek, gel anlaşak. Yakışıyor mu lan bu sana? He? Bak. İbne pezevenk seni bak. Şartlar eşit olsun diye geldiğimiz hallere bak ha.
Neredeyse canlarımız aynı arkadaşlar. Ben bayağı canlı götürüyorum. Bak bak bende ne var? Yumruk, yumruk, tekme, yumruk. Al sana, al sana. Kardeşim bunu sana yapmayacaktım ama çok kaşındın. Bunu içine çekti arkadaşlar bizi. İçine çekti lan bizi. Hadi canım, Venom oldu. Ne istiyorsunuz lan benden? Uy uy. Hulk'larla falan savaşıyoruz. Alın size kötü karakterler sizi. Üstteki çizgi ne kadar kaldığını sayıyor herhalde. Doğruymuş. Next level. Alın sizi. Katliam severler sizi. Venom'a karşı çıkacağınızı mı sandınız lan? Allah'ım bunu sana. Yeter, gidin yanımdan. Hulk'cum seni seviyordum ama sevgimiz buraya kadardı. Next level. Ben şehri kurtaracağım derken şehri mahvediyorum. Bunlar normalde iyi olması lazım ama benimle savaşıyorum. Nasıl oluyor? Felaketin başlangıcı arkadaşlar. Bunlar şehri kurtaracağına burada benimle savaşıyor. Bak bak. Yardım edip şehri kurtarsanız daha iyi olurdu. Hem sizin için hem de sizin için. Çünkü ben şu an çok iyi durumdayım. Yeter, gidin yanımdan. Lan bıcır. Üzgünüm. Bunu size yapmak zorundaydım. Çok üzgünüm. Oo. Şuna da basalım. Hemen. Bakalım.
Şuna da. Yeter lan. Gidin lan artık. Bıktım lan sizden. Şöyle vuralım size. E bir git. Kaptan üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım. Bu karakterlerin hepsini de biliyorum ben arkadaşlar. Uy. Uy, kostüm yeniledik. Venom, senden ayrılmam lazım. Sanki biz dostken daha iyiydi ama. Dost kalsak olmaz mıydı Venom? Neden yaptın bunu bize? Dostluk buraya kadarmış. Al sana bunu, al sana. Venom, üzgünüm. Bunu sana yapmak zorundayım. Ne oldu? Sen uçamazsın ki. Venom, üzgünüm. Bunu sana yapmak zorundayım Venom. Arkadaşlar nasıl oluyorsa Venom'u da alt ettik. Alt ettik değil mi? Bunlar ne o zaman? Lanet olası pislikler. Kardeş, üçe bir yakışıyor mu lan size? Erkekseniz tek tek gelin. Oğlum bunlar benimle oyun oynuyor. Oy, oy canım çok az. Uçamıyorum. Bir saniye. Heh. Canım dolmaz mı ya?
Venom. Öldürme lütfen, beni öldürme. Oy oy, canım çok az. Bir mermilik canım kaldı. Oy, gelmeyin. Gelmeyin, ne olur gelmeyin. Gelseniz gelin lan. Ay ay, bunun canı çok. Hala bir miktar canla nasıl oynayabiliyorum? Ona şaşkınım arkadaşlar. Ha! Bana bunu önceden neden demediniz? Örümcek adamı mı öldürdün lan sen? Hain pislik seni. Venom bende de var o. Allah Allah. Şimdi yakışıyor mu kardeş? Oo. İşte adamım. Oy. İşte benim adamım. Şimdi gençler tek tek gelin, tek tek. Bütün tuşlara bas, bütün tuşlara bas. Bak. Örümcek adam bugün de zafere kavuştu arkadaşlar. Şimdi çok büyük bir nane yedim. Şimdi nane yemediniz mi? Bak bak bak. Lan sen de erkeksin. Vur bir tane. Bak bak bak.
Ne oldu? Bir şey diyorum sanki ama. Ne oldu Venom kardeş? Yenilgiye mi uğradın yoksa? Gelin arkadaş olalım, gel. Gel biz birlikte iyiyiz, gel. Madem ki gelmiyorsunuz, o zaman hak ettiniz bunu. Arkadan dalarlar öyle ha, aslanım. Yok. Onu nasıl attın? Sevdiklerin böyle arkandan bıçaklarlar işte ha, Venom kardeş. Bir bitmediniz ama. Gel, gel. Tek tek gel, tek tek gel. Canım bitmeden bu olayı halletmem lazım. Arkadaşlar. Yoksa zafer onlarındır, bizim değil. Bunda, bunda. Ya bir saniye, ben şunu kurup şey yapamıyor muyum? Ateş etsene lan. Hmm, Ne duruyor? Ah. Şimdi sıçtınız siz. Gel. Yakın durun, tamam mı? Ne oldu? Öyle bayılırsınız, düşersiniz işte ha. Hmm. Öyle olmuyor mu?
Çarpıyor mu acaba ya? Bak. Benim zırhım sizinkinden daha iyi. Ne oldu? Artistlik mi yapıyorsunuz lan? A B deyin lan şimdi bana. A B demeyeni vururum. Yemin olsun vururum. A B deyin oğlum. Bunu da öldürdük. Bunun sonu gelmeyecek mi ya? Hadi bunlar son olsun. Yedi mi? Gün mü? Bunu siz istediniz lan. Ne oldu? Artistlik yapıyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Ağla kaplanca aklınız başınıza gelmedi mi lan Allah? Oo. Lan oğlum sen de uçmayı biliyorsan uçsana lan. Allah'ım. Bak bak yakışmıyor yakışmıyor. Alırım bunu ayağımın altına. Alırım bunu ayağımın altına. Türkçem kaydı oğlum sizin yüzünüzden. Neyse arkadaşlar. Bunun sonu gelmeyecek gibi. Devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.